Canlarım selam. Bu bir dertleşme videosudur. Benim sizlere şu an söyleyeceklerim var. Gerçekten sizlere karşı sorumlu olduğumu hissediyorum. Yani her adımımda hakikaten sizleri düşünüyorum. Önce sizleri ve sizlere karşı olan sorumluluğum çerçevesinde hareket etmeye çalışıyorum. Sonra ikinci planda kendimi düşünüyorum. O yüzden bu videoyu çekmekte ihtiyaç hissettim açıkçası. Şimdi arkadaşlar ikinci dönem biliyorsunuz ki limit 4 tane konu kampı yapacağımızı söylemiştik. İşte permütasyon, kombinasyon, problemler, limit türev integral, trigonometri. Trigonometri zaten yeteri kadar istediğim ayrıntıda olmadığı için, süremiz olmadığı için trigonometri kampını yapmayacağımızı söylemiştik. Limit türev integral ile ilgili çalışmalarım oldukça devam ediyordu. Hatta size de göstereceğim. Hiç sizden gizlim saklım herhangi bir şeyim de yok. Limit türev integralin konu kısmını sıfırdan başlatarak <clears throat> bayağı bir içerik yazdım. Şöyle göstereyim. Limiti falan da gösteririm. Hiçbir problem yok. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Yani bayağı bir yazdım. Aficionado testlerini yazdım. Burada aficionado testlerinin bir kısmı da yok arkadaşlar. İşte bunları renklendireceğim vesaire vesaire vesaire. Limit türev integral kampı ile ilgili içeriklerimiz de bayağı bir oluştu. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu da samimiyetle sizle paylaşıyorum ve benimle empati kurmanızı istiyorum. Benimle yani benim hislerimi de anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi kitap çıkarmak çok zor bir iş. Hakikaten çok zor bir iş. Bunun PDF'ini yayınlamak çok kolay. Ama kitabını çıkarmak, basılı ürün hale getirmek çok zor bir iş. Çok fazla aşamadan geçiyor. İnanamazsınız arkadaşlar. Yani kontrolü, dizgisi, ayarlaması, onu, bunu, kağıdı, matbaası, baskısı, kargosu o kadar çok aşamadan geçiyor ki. Bizim de şu andaki yapılanmamızda biliyorsunuz size binlerce kitap ulaştırdık ama sonuçta çekirdek bir kadroyla, bir ekiple çalışıyoruz. Şimdi ben bu içerikleri ürettim, yazdım ama şöyle bir problem meydana geldi. Arkadaşlar bunların çok zor soruları var şu anda içinde. Bayağı nitelikli sorular var ve bu nitelikleri soruları yeteri kadar kontrol edecek öğretmen arkadaşımız yok. Şu anda piyasada da böyle bir sıkıntı var, böyle bir problem var. Yoğun bir dönemdeyiz vesaire. Ha, olur mu? Olur ama daha da fazla gecikecek endişesi oluşmaya başladı bizde. Ben de şöyle mantıklı bir karar aldım arkadaşlar. Bu kararı da sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben bu kampı 15-20 gün sonra, 15 gün sonra karşınıza çıkartsam içinde 1000 tane soru var. Niye? Çünkü kolay sorular da var. Çok temel seviye sorular da var. Kolaydan zora doğru gidiyor. Şimdi 15-20 Nisan'da 1000 soruyu benim size anlatmam minimum 2 ay sürer. Ve sınava bir hafta kala, 10 gün kala biz oturup orta seviye, kolay seviye integral sorusu çözerken buluruz kendimizi. Bu doğru değil. Ben bunu doğru bulmuyorum. Bunun doğru bulmadığımı düşünerek şöyle bir şey geliştirdim kendime göre. Dedim ki şimdi kardeşim ben 90 gün, lütfen beni sonuna kadar dinleyin. Ben 90 günde AYT matematikte limit türev integrali sıfırdan en ince ayrıntısına kadar anlattım. Gerçekten çok detaylı oldu. İzleyenler biliyor.
Şahitsiniz yani. Şimdi eğer limit türev integrali bu kamptan öğrenmeyi düşünüyorduysan, yani ben sıfırdan buradan öğrenirim. Lütfen yapacağın ilk hareket şu olsun. 90 günde AYT matematiğin limit 1 videosundan integralin son videosuna kadar izle. Orada ister kitapla izle, kitabı edinebilirsin. İstersen videolar, her bir videonun altında PDF var. PDF'ten ilerleyebilirsin. Oradaki integralin sonuna kadar sana integrali baştan sona, temelden orta seviyenin üstüne kadar zaten çok güzel öğretecek. Çok detaylı anlattım. Burada benzer soruları var, kolay soruların arkadaşlar. Bu bizim için bir zaman kaybı olacak. Bu bariz bir şekilde belli. İzlemeyenler için bunu söylüyorum. Yani limit türev integrali sıfır olanlar. Zaten hali hazırda o kampı izleyenler, burası onlar için bir dejavu olacak zaten. Belki çoğu soruyu ben bu soruyu zaten yapabiliyorum diyecektiniz. O yüzden buranın kolay kısmını sizlerin zamanınızı almamak adına oradan devam ettirmenizi istiyorum. Peki hocam, biz bunun üstüne, biz bu kampı şunun içinde bekliyorduk. Burada bayağı bir nitelikli soru çözecektik. Bayağı bir yani hem de. Arkadaşlar bunların hepsini sizle paylaşacağım. Hiçbir problem yok. Full tekrar kampı yapıyoruz zaten, başlayacak. Duyuracağım size. Full tekrar kampının limit türev integral kısmında full tekrar soru çözümü üzerinden işleyecek bir kamp. Bütün buradaki yazdığım, emek verdiğim bütün soruları arkadaşlar sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. Hiçbir problem yok. Yani hiçbir eksiğiniz, hiçbir kaybınız olmayacak arkadaşlar. Hiçbir kaybınız olmayacak. Kolay kısmı zaten dediğim gibi 90 günde AYT matematikten kolay dediğim konu anlatım kısmını oradan edinebiliyorsunuz. Ve üstüne koyacağımız, sınavın da seviyesinin de üstüne çıkacağımız bütün soruları da ben sizinle full tekrar kampının limit türev integral kısmında zaten paylaşacağım. O yüzden arkadaşlar limit türev integral kampını müstakil olarak ayrı bir video serisi yapmak yerine bu şekilde götürmenin şu an için doğru olduğunu düşünüyorum. Limit türev integral kitabı şu an çıkmayacak. Nasıl yapacağız? Tekrar söylüyorum, bir daha söylüyorum. Sıfır olanlar limit kısmından integrale kadar izleyecekler 90 günde AYT'den. Sonra full tekrardan soru çözümünü izleyecekler. Hali hazırda izleyenler tekrarlarını yapabilirler ama siz zaten şu anda limit türev integrali orta seviyenin üstüne kadar zaten çok iyi biliyorsunuz. Bir zaman kaybı yaşamanızı istemiyorum. Nitelikli sorularla beraber tekrarınızı yapacaksınız ve bu işe Mayıs ayında gibi noktayı koymuş olacağız limit türev integral adına. Ben bunun sizler için ve kendim için çok daha sağlıklı ve güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü sizi boş yere zamanınızı almak istemiyorum. Hiçbir zaman arkadaşlar ne size faydalı olmayacağını düşündüğüm bir içeriği ne de tam içime sinmeyen bir içeriği hiçbir zaman önünüze getirmedim. Bundan sonra da getirmeyi asla ve asla düşünmüyorum. Sizler için, önce bakın sizler için en doğrusu, en sağlıklısı ve en neti böyle olacaktır arkadaşlar. Beni bu konuda anladığınızı düşünüyorum. Yine videonun yorum kısmına yazarsınız. Ben de sizlere elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ama bu aşamada ben en doğru kararın bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak limit türev integral kampı adı altında bir video serimiz olmayacak. Hiç limit türev integral bilmiyorsanız Lütfen 90 günde AYT'nin limit videosundan başlayıp limit 1'den integral 10 ya da 11'de oraya kadar izleyin. PDF'i de var. Kitabı da edinebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Kitabınız varsa oradan da devam edebilirsiniz. Ondan sonra da orayı bitirdiniz. Sonra zaten full tekrar kampında güzel bir şekilde burada yazdığım, kitaba yazdığım bütün soruları paylaşacağım sizle ücretsiz bir şekilde. Onları da zaten öğrenmiş olacaksınız. Yok ben zaten izlemiştim derseniz buradaki o 200 sayfalık bir kitap olacaktı zaten. 210 sayfalık. Bunun zaten yaklaşık 120-130 sayfası oradaki soruların paraleli. Çünkü sıfırdan başka ne anlatabiliriz arkadaşlar? Yani ben size sıfırdan türev anlatırken tabii ki oraya x kare artı 2 çarpı 3x kare artı 5x'i koyacağım. Mecburen koyacağım yani. Dolayısıyla siz orada zaman kaybetmeyeceksiniz. Ekstra bir sürü planımız var. Şunu da söyleyeyim bakın. Bu arada biz bana şey diyenler olur. Hocam sen de boş mu oturuyordun, ne yapıyordun? Hayır arkadaşlar. TYT, AYT denemelerin üstünde öyle bir çalıştık ki kusursuz, inanılmaz güzel denemeler geldi size. Başlayacak kampı zaten. TYT, AYT Aficionado denemeleriyle beraber daha önemli kısma ağırlık vermiş olacağız. Denemeler çözeceğiz sizlerle beraber. Hatta ben her denemenin çözümünde, her sorusunda sizle beraber olacağım. Bunun yanında da full tekrar, soru tahmin ve son tekrar serilerimiz başlayacak arkadaşlar. Bunlarla da alakalı dediğim gibi daha merak etmeyin. Sizin için en iyisi neyse ben ona uğraşıyorum. Sadece beni anlayın, benimle empati yapın ve benim sizin hakkınızdaki en doğru kararı verdiğimden her zaman emin olun istiyorum. Sizin kötülüğünüze hiçbir şey yapmam. Eğer sizin iyi olacağınızı bilsem her türlü riski alırım ama bu anlamda bu kadar daha zamanı varken, çünkü kitap çıkartmak artık bizim işimiz. Yani biz bu işin ithalatını, ihracatını, imalatını yaptık. Bu zamanda arkadaşlar size çıkaracağım bir limit türevi integral kitabının size alacağı vakitle bu vakiti güzel yöneterek çok daha iyi şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Umarım beni anlamışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Seviyorum sizi.